Merhaba arkadaşlar. Bugün sütlü kırmızı mercimek çorbası yapacağım. Şimdi malzemelerimi sayıyorum size. Bir baş kuru soğan doğranmış. Yarım çay bardağından biraz daha az sıvı yağ. 3 yemek kaşığı un. Bir su bardağı kırmızı mercimeğim var. Bir yemek kaşığı salçam var. Terbiyesi için de yarım limon, 200 milim süt, bir yumurta sarısı. 1 litre de soğuk su kullanacağım çorbama. Aslında bu çorbaya zerdeçal giriyor salça yerine ama bende olmadığı için renk versin diye ben salça kullanacağım. Çorbaya renk versin diye sadece. Üzerine de tereyağı, kırmızı toz biber, nane gezdireceğim. Tenceremin içerisine sıvı yağımı, soğanımı aldım. Ocağımın üzerine koydum. Şimdi kavrulmasını bekleyeceğim. Soğanım biraz kavruldu. Şimdi unumu ilave edeceğim. 3 yemek kaşığı unumu da ilave ettim arkadaşlar. Unun kokusu çıkanıncaya kadar kavuracağım. Unumu da güzelce kavurdum. Kokusu çıkınca da kavurdum. Şimdi yıkadığım mercimeklerimi koyacağım içerisine. Mercimeklerimi de koydum arkadaşlar. Biraz kavurup üzerine 1 litre soğuk suyumu koyacağım. 1 litre soğuk suyumu da koydum. Tuzumu kaynayınca koyacağım. Şimdi kaynamaya bırakıyorum. Mercimeklerim iyice yumuşayınca da kaynatacağım. Mercimeklerim pişiyor arkadaşlar. Şimdi salçamla tuzumu ilave edeceğim. Bir 5 dakikada öyle pişireceğim. Videonun başında da söylediğim gibi aslında zerdeçal giriyor. Bende olmadığı için renk versin diye salça kullanacağım. Tuzumu attım. 2 tatlı kaşığı kadar. Bir yemek kaşığı da salçamı attım. Tekrar pişmeye bırakıyorum. Biraz da yumuşadıktan sonra blenderdan geçireceğim. Arkadaşlar çorbam pişti. Şimdi blenderdan geçireceğim. Bu şekilde blenderdan geçiriyorum. Çorbamı blenderdan geçirdim arkadaşlar. Eğer katı olursa sıcak su ilave edebilirsiniz tekrar içerisine. Şimdi sosunu hazırlayacağım. Terbiyesini daha doğrusu, pardon. Yumurtamı tabağımın içerisine aldım. Şimdi yarım limon sıkacağım. İçerisine yarım limonumu da koydum arkadaşlar. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Sonra da sütümü ilave edeceğim. Sütümü de ilave ettim. Güzel limon, yumurta sarısı, 200 milim süt. Şimdi çorbamdan bir kepçe alacağım arkadaşlar. Karıştırdım. Terbiyesini içerisine katacağım.
Çorbamı terbiyenin içerisine kattım 2 kepçe. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Şimdi çorbamın içine ilave edeceğim. Kattım çorbamın içine arkadaşlar. 2-3 dakika daha kaynatıp ocağımdan alacağım çorbamı. Sonra üzerine tereyağı, nane, kırmızı toz biber gezdireceğim. Çorbam pişti arkadaşlar. Şimdi altını kapatıp sosunu hazırlayacağım. 2 yemek kaşığı tereyağımı da aldım cezvemin içerisine. Şimdi eritiyorum. Bir tatlı kaşığı toz biberimi de attım içine. Bir tatlı kaşığı da nane. Güzelce karıştırdım. Çorbam hazır arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.